Can ile Cansu'nun maceraları. Yaşasın tatil. Karne günü. Yağmur çamur kar demeden okula koştum her gün ben. Geç kalmadım bir gün bile, zamanında girdim derse. Hep sevdim küçüklerimi, hep saydım büyüklerimi. Su verdim kuşa çiçeğe, güzellik kattım çevreme. Çok çalıştım derslerime, sınıfımı geçtim pek iyiyle. Can ile Cansu yılın son dersinde bu şiiri okudular. Sonra da karnelerini aldılar. İkisi de sınıfını geçmişti. Aman ne güzel. Çiğdem öğretmen onları kutladı. Sonra onlara öğüt verdi. Tatilde bol bol oynayın, kitap okuyun, benim gibi belgesel izleyin. Tamam mı kuşlarım? Tamam dediler. El salladılar. Sonra da anne ve babalarının yanına koştular. Onlar ne dediler? Aferin dediler. Ama tatilden hiç söz etmediler. Cansu mutlu değildi. Anneciğim, bize ödül vermeyecek misiniz? Nasıl bir ödül kızım? Örneğin tatil gibi. Annesi gülerek yanıtladı. Zaten tatile başladınız ya. Babaları Burak Bey ne dedi? Durun bakalım. Ağustos ayına daha çok var. Can, baba bu haksızlık diye karşı çıktı. Cansu kardeşini tutup çekti. Bir öneride bulundu. Bence dedeme gidelim. Gitsinler bakalım. Ömür dede ikizleri çok seviyordu. Onları üzgün görünce sordu. Bisikletleriniz mi bozuldu? Cansu, hayır dede, yoldan çok araba geçiyor diye annem binmemizi istemiyor. Can da dertliydi. Oyun oynayacak kimse de yok. Dedeleri birden ayağa kalktı. E ben ne güne duruyorum? Gidin annenizden izin alın. Yuhu diye bağırdılar. Gidip gelmeleri bir oldu. Dede izin aldık. Hadi o zaman bunu birlikte kutlayalım. Can, canım dondurma çekti. Alır mıyız dede diye sordu. Olur canım. Dede ben fıstıklı istiyorum. Olur Cansucuğum. En yakın bakkala uğradılar. Dondurmalarını aldılar. Yiye yiye yalaya yalaya ilerlediler. Çocuk parkı çok kalabalıktı. Salıncak kuyruğuna girdiler. Kaydırakta da sıra vardı. Beklediler. Kısa süre salıncağa bindiler. Kaydıraktan kaydılar. Pek de mutlu olmadılar.
Cansu öfkeyle söylendi. Dede, hiç sallanamadım, hiç kayamadım. Can da aynısını yaptı. Ömür dede, durun, sizi yarın denize götürebilirim. Tabii ki yine izin almalısınız. Harika dedi Can. Cansu da ona katıldı. Hadi bakalım. İkizler izin almışlardı. Ne güzel. Can o gece tatlı rüyalar gördü. Masmavi denizde bir balık gibi yüzüyordu. Cansu ise deniz kızı olmuştu. Yunuslarla yarışıyorlardı. Hepsinin önünde de o vardı. Cansu gerçek bir deniz kızıydı. Aferin ona. Öğleye doğruydu. Ömür dede arabasının yanında bekliyordu. İkizler poşetlerle indiler. Bunlarda ne var? Ne olacak dede? Yiyecekler var. Aferin ikizlerim. Bana iş bırakmadınız. Gidelim mi? Gidelim. Gittiler. Köylerin içinden geçtiler. Sonunda masmavi denize kavuştular. Ömür dede arabayı park etti. Hadi yürüyelim dedi. Kumları aştılar, sahile vardılar. İkizler mutluydular. Soyundular. Şortlarıyla denize atladılar. Atlasınlar bakalım. Ömür dede şortuyla onlara eşlik etti. Kıyıda kalın diye uyardı. Birbirlerine su fışkırttılar. Kumdan kale yaptılar. Sahilde koştular. Ömür dede yoruldum, acıktım. Ne varsa yediler. Mutlu oldular. Afiyet olsun. Cansu suda oynamayı seviyordu. Denize bir daha girdi. Brrr diye çıktı birden. Çünkü su soğuktu. O sırada bir akıntı geldi. Cansu'yu sürüklemeye başladı. Dede diye bir çığlık duyuldu. Ömür dede koştu. Cansu'yu yakaladı. Kıyıya çıkardı. İyi misin kızım? İyiyim dede. Biraz korktum o kadar. Dedesi onu uyardı. Tek başına suya girme. Anlaşıldı mı? Anladım dede. Ömür dede, bu olay size bir ders olsun, tamam mı? Cansu da Can da tamam dediler. Sonra da kovalamaca oynamaya devam ettiler.